Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün de sizlerle e, Kral Okulu'nun yedinci bölümünde yeni okula gidecekler. E, biliyorsunuz ki Kan okuldan atılmış ama yeni okulda gelecek belki. Burada Kan çıkabilir. Neyse. Geldik Efe. Sıktık. Yani belki, belki hmm, kan gelebilir mi? Yok ya, bu ne diyorsun? Balar. Gözlerime inanamıyorum. Kan! Dostum! Nasıl yani ya? Nasıl? Bu kan buradaymış. Yeni okulumuz. Ev. Çocuklar, kan. Sen mi gelmişsin? Okuldan atılmamış mı? Yeni okuldan gelmişsin buraya. Yani siz görünce ben de bu okula katılayım dedim. Hmm, yeni okula mı katıldı? Anlatayım. Benim müdür ata yani çok üzüldü. Evde kaldı. Sonra ya da ben de dışarıya çıkın dedim. Sonra siz gelmiştiniz binada. Sonra ben de sizi takip ettim. Yeni okula başladım. Ben de dedim ki başlayayım. Sonra da anneme söyledim. Kabul etti. Ve ben de bu okula başladım. Evet çocuklar, ben size sınav vereceğim. Doymadınız mı sınavdan? Yok yok. Dört tane sınav vereceğim size. Tamam mı? Onları yapacaksınız. Çünkü yeni okuldayız. Yeni okullarda böyle olur. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yazıyoruz işte. Bunca hazır. Üstüne belki yazalım. B, E, R, K. Bu gitti belki. Tamam. Şimdi yazalım. iki, üç, altı, iki çarpı bir, iki çarpı dört, iki çarpı on. Tamam, ben de buraya aferin falan filan yazarım. Bu da F'nin olsun. E, F, E. Bence bunu Efe yapamaz. Yok, sen yapamazsın asla. Ben bunları biliyorum. Neyse, kavga çıkmasın. Tamam, bunlar gitti. Sıktıkla kan kaldı. Kaldı. Üf. Keşke de sınıfa kalkmasaydım. Ne öğretmenim? Hiçbir şey. Tamam, yapalım.
Biraz baştan başlasaydım ya. Yer yetmeyecek. Of. Ne bir şeyim ben. Neyse. Yer yeter umarım. Tamam. Burada. Heh. Yetti yer. Böyle yazalım. Şimdi bu kimin olsun? Sıddık'ın olsun. Bu Sıddık'ın Sıddık adına koymuşlar. Bu nasıl ad bu? Neyse. Video kaç? dört dakika. Bu ne? Neyse. Tamam. Yazalım. Kan. Tamam, bu da kanına gitti. Alın burada. İlk önce ben yazayım. Hmm. Kalem lan. Lan nerede? Gitti. Hmm. He, buldum. Yazalım. Dakika, kamerayı böyle koyalım. Bizim videomuzlar var. Neyse. Kaç yaparım bu? on iki. on iki. Aa, bu ne? iki. Aa, çok zor bir tane bir şey. Kaç? Evet. sekiz. Bu da yirmi. Öğretmenim tamamladım. Hmm, aferin. Tamam. Bunu yapıyoruz. Doğru. Doğru. Kırmızıdan. Bir dakika, bu ne renk? Çocuklar bir tane böyle. Ne renk bu? Ne renk?
Pembe var sadece. Ya da mor diyelim. Tamam mı? Maalesef. Maviler yıldızı ya, onlar kaybolmuş maalesef canım. Bu var idi. Buraya da aferin yazalım. A F E R I N. Gitti. Al, bu senin. Neymiş bu? Ha ha, doğru doğru. Artık bana bak sen. İnanılmaz öğretmen. Tamam, ben de inanılmaz Efe. Tamam. Tamam, sınavlarımız. Ha, neydi bu? Aha, iki. Bu tabii de yine iki. Bu tabii de yine iki. Bu otuz. Öğretmenim. Ulan Efe, sana inanamıyorum. Bir e, doğru ne olurdu? Hepsini yanlış yaptı. Bunu her gün kan yapardı. Neyse. Vermiyorum. İki aldın Efe. Ama okulda maalesef çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun zaten. Şimdi iki aldım. Al, bu da senin sınavın. Hı? Hı? Bu ne? Kafam ağrıdı. Ha? O ne sınav? Ha? Düştüler. Sınav. Sınav. Sınav düşmüş. Burada kalsın. Bunları ver hiç. Öğretmenim yapamıyorlar. Bu kalsın. Bu da benim. Sonra bu benim önümde kalsın. Bu Efe'nin. Bu da Sıddık'ın. İşi böyle koyun öğretmenim. Ne diyorsunuz? Tamam. Sıradaki ben. Yazalım. on iki mi? Hayır ya, on. Bu. Belki bu yüz seksen.
Hayır ya. Böyle yazalım. Bakın bu. Tabii de bu olur. Bu. Neyse. Kameradan gösteremiyorum. Hmm, bu sekiz. Bu. Hmm, kırk. Öğretmenim. Hmm, bakayım. Kapağını kapat oğlum. Seni de öğretme. Şöyle bu kapağı kapatmayı. Tamam, kırmızı rütkanlar. Yok. Küçük yıldız alıyorsun sadece. Gülüyorlar sana. Al böyle yaptım. Ama yine de aferin veriyorum. Çünkü bir tane doğru oldu. Çünkü bir tane doğru olduğu için aferin. Ama küçük yıldız alıyorsun. İşte artık yanlışlığa yazmıyorum. Evet, evet yazmıyorum. Sırada birdi. Hadi. Hadi. Ah evet. Ben yazıyorum. Ha, bu neydi? Öğretmenin de. Hmm, tamam. Şey, on iki. Hmm, iki yazalım. Bu. İki. Bu. Burada yazmış ama. Hmm. Tamam. İki yapıyor bu. Şimdi bu sekiz. Bu da yirmi. Alır. Ver. Kapağını kapat ya. Neyse. Hepsi doğru mu? İnanamıyorum. Sen nasıl doğru yapardın? Sen okulda atılmıştın. Sonra yeni okula geldin. Sonra da bir de bu sınavı. Bu senin için çok kolay oldu. Pembe var ha. Anam kırmızı varmış. Kırmızı mı lan bu? Kırmızı vereyim mi sana? Yok, pembeymiş.
Şimdi yapıştıralım. Böyle. Ah. Aldım. Burayı da al. A F E R I N. Tamam, al, bu da senin sınavın. Yeah! Dun dugudun dum bam. Yes, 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 yes. Bu sefer ise sınavdan iyi aldı. Bunu anneme söyleyeceğim. What the fuck? Nasıl olabilir? Ben nasıl ki sınav başaracağım? Nasıl bilemem lan? Bu benim. Ana. Ulan ben bilmiyordum ki. Ulan kan nasıl aldın? Burada. Se- sekizi bilmiyordu ama sen. Beni annem öğretti. Hepsini annem. Ya nasıl bir şeysin sen? Ulan, ulan bana bak bir tane. Bak. Böyle olmaz ki. Bu böyle değil. Ama bununkine bak. Kana bak. Bak sen. Ulan. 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 Bir tane sınav olmasın.